Merhaba aşklarım, nasılsınız bakalım? The Deep Dive kanalınıza hoş geldiniz. Biliyorsunuz burada sizin için kaynakları derinlemesine inceliyoruz, en önemli bilgileri ve içgörüleri damıtıyoruz. Bu haftada gökyüzüne dalıyoruz ve burçları konuşuyoruz, hem de öyle böyle değil, tam tekmil. Sırayla gidiyoruz biliyorsunuz ve bu bölümde merceğimizi kime çeviriyoruz? Çalışkan, azimli ama bazen de kendini fazla yoran Oğlak ve yükselen Oğlak burçlarına. Sevgili Oğlaklar, bakalım on beş yirmi bir Eylül haftası size neler getiriyor? Hayatınızın hangi alanlarında acaba dönüşümler olabilir? Gelin birlikte bakalım. Senin için özel hazırladığımız bu derinleşme sohbete hoş geldin.
Merhabalar. Öncelikle evet, haftanın genel atmosferine bir dokunalım istersen. Bu hafta, yani on beş yirmi bir Eylül arası astrolojik açıdan gerçekten hareketli zamanlar. Ee, enerji giderek yoğunlaşıyor diyebiliriz. Özellikle hafta sonuna doğru Başak Burcu'nda gerçekleşecek olan bir güneş tutulması var. Hem de Güney Ay düğümü tarafında. Bu biraz geçmişle ilgili konuları, bırakılması gerekenleri vurguluyor. İşte bu tutulmaya doğru bir enerji birikimi söz konusu. Bu da genel olarak bazı kapıların kapanabileceği, bazı konuların netleşeceği anlamına geliyor. Ama tabii aynı zamanda yepyeni başlangıçların da fitilinin ateşleneceği bir hafta demek. Elimizdeki veriler, yani analizler, önemli değişimlerin kapıda olduğunu gösteriyor evet.
Vay canına, yani eskiyi at, yeniyi kucakla haftası mı desek, tam bir bahar temizliği gibi ama ruhsal ve zihinsel olanından sanki. Haydi o zaman kemerleri bağlayalım ve oğlaklar için detaylara inelim. Elimizdeki bilgilere göre bu hafta seni neler bekliyor bakalım sevgili oğlak. Haftaya Venüs, Mars ve astrolojinin yaralı şifacısı dediğimiz Hiron arasında güzel bir etkileşimle başlıyoruz, değil mi? Pazartesi ve salı günleri bu oğlaklar için ne anlama geliyor? Sanki böyle bir hem yaraları sarma hem de harekete geçme enerjisi var gibi hissettim ben okurken. Özellikle belki para konularında, ortak kaynaklar falan ya da kişisel gücünü yeniden keşfetme alanında. Tatlı bir finansal gelişme olabilir mi mesela şöyle haftaya başlarken?
Aynen öyle, çok güzel özetledin. Haftanın başında özellikle finansal ortaklıklar, yani miras, eşin parası, krediler, borçlar gibi konular, astrolojide sekizinci ev dediğimiz alan veya kendi içsel dönüşümünle ilgili konularda bir şifa ve harekete geçme enerjisi var. Geçmişte yaşanan güç savaşları, belki kıskançlıklar veya kontrol mekanizmaları ile ilgili eski yaraları sarmak için güzel bir fırsat.
Belki de bu konulardaki kırılganlıkları daha yapıcı bir güce dönüştürmek mümkün olabilir. Özgüven artabilir evet, ancak madalyonun bir de diğer yüzü var tabii. Aynı günlerde Mars ile Hiron arasında gergin bir açıda devrede olacak.
Aa, hemen mi?
Evet, hemen hemen aynı zamanlarda. Bu da özellikle aile, yuva, kökler yani dördüncü ev alanı ile ilgili eski güvensizlikleri veya hassas noktaları kaşıyabilir. Yani bir yandan finansal veya içsel bir iyileşme yaşarken, diğer yandan ailevi bir mesele. Belki evin içindeki bir gerginlik canını sıkabilir. Dengede kalmak önemli.
Aa, tam bir ikilem. Hem param geliyor sevinci, hem annem yine dırdır ediyor gerginliği mi yani? Şaka bir yana tabii. Peki, bu hassas noktalar tetiklenirken elimizdeki başka bir veri de tam bu döneme İmparator kartının enerjisinin hakim olabileceğini söylüyor. Tarot'tan bir mesaj bu da. Yani kontrolü ele alma, sorumluluk alma, sağlam yapılar kurma, bu o ailevi gerginliklere karşı bir dengeleyici olabilir mi acaba? Hani tamam sorun var ama ben hallederim, kontrol bende duruşu gibi.
Kesinlikle harika bir bağlantı kurdun. E, imparator enerjisi tam da o işte. Yapı kurma, otoriteyi sağlama, sorumluluk alma ve dizginleri ele alma arketipidir. Haftanın başındaki o potansiyel ailevi güvensizliklere veya hassasiyetlere karşı ben buradayım ve durumu yönetiyorum deme gücünü verebilir sana. Yani evet, bazı yaralar kaşınabilir ama aynı zamanda sağlam durup uzun vadeli çözümler üretme potansiyeli de var. Belki aile içinde bir liderlik rolü üstlenmek gerekebilir bu dönemde.
Anladım. Yani hem duygusal dalgalanma hem de ben yaparım gücü bir arada. Peki hafta ortasına gelirsek çarşamba günü işler biraz değişiyor galiba. İletişim gezegeni Merkür'le görev ve sorumluluklar gezegeni Satürn birbirine meydan okuyor. Karşı karşıya geliyorlar. Bu karşıtlık oğlakları nasıl etkiler? Hani o işte burası biraz can sıkıcı olabilir dediğimiz anlardan mı bu? İletişimde duvarlar mı örülecek, ne olacak?
Biraz öyle diyebiliriz evet. Bu karşıtlık senin için özellikle yurt dışı, yüksek öğrenim, inançlar, hukuksal konular yani dokuzuncu ev konularıyla yakın çevre, kardeşler, kısa seyahatler ve iletişim yani üçüncü ev aksında etkili olacak. Yani hafta ortasında çarşamba, perşembe civarı iletişimde ciddi zorlanmalar yaşanabilir, fikir ayrılıkları olabilir, önemli kararlar alırken kendini baskı altında hissedebilirsin ya da beklediğin haberlerde belki bir eğitim sonucu, belki bir vize başvurusu, belki de bir seyahat onayı gecikmeler yaşanabilir. Eğer bir seyahat planın varsa o günlerde ekstra dikkatli olmanda fayda var. Rötar, belge eksikliği gibi pürüzler çıkabilir. Hatta iletişimdeki bu aksaklıklar veya düşüncelerdeki karamsarlık nedeniyle moralin biraz bozulabilir. Özgüven hafif düşebilir. Sabır ve gerçekçi beklentiler bu birkaç günün anahtarı olacak.
Hemen olsun demek yerine sırası gelince olacak moduna geçmek iyi gelebilir. Biraz akışına bırakmak lazım.
Tamam, not aldık. Çarşamba, perşembe sakin kalıyoruz. Büyük laflar etmiyoruz. E, P T T'ye pek güvenmiyoruz anlaşılan. Peki, Perşembe günü Merkür burç değiştirip teraziye geçiyor. Bu senin kariyer ve toplumsal statü alanına, yani onuncu evine geliyor. Bu iyi haber mi? Kariyerde işler hızlanacak mı? Daha diplomatik mi olacağız? Ne olacak?
Şöyle diyelim, zihinsel odağın kariyer hedeflerine, toplum önündeki imajına ve patronlar ya da önemli kişilerle ilişkilere kayması açısından potansiyel olarak olumlu bir adım. Evet. İş hayatında daha diplomatik, daha adil, daha dengeli bir iletişim kurma eğilimi artabilir. Stratejik düşünebilirsin. Ama dur bakalım, hemen sevinme.
Yine bir ama.
Maalesef ufak bir ama var, Merkür teraziye geçer geçmez bu sefer de hayaller ve yanılsamalar gezegeni Neptün ile zorlu bir karşıtlık yapacak. Neptün de senin iletişim ve yakın çevre alanında, yani üçüncü evinde. İşte bu biraz kafa karıştırıcı olabilir.
Eyvah, nasıl yani? Kariyerde sisli bir hava mı oluşacak? Ne demek bu şimdi?
Aynen öyle. Tam tabiriyle sisli bir hava. İş hayatında, kariyer hedeflerinde veya otorite figürleriyle iletişimde kafa karışıklığı, belirsizlik, yanlış anlaşılmalar olabilir Perşembe günü özellikle. Patronum ne demek istedi, bu hedef gerçekçi mi, acaba yanlış mı anlaşıldım gibi sorular zihnini kurcalayabilir. Bu etki altında önemli bir sözleşme imzalamak veya büyük bir kariyer kararı vermek biraz riskli olabilir. Aceleci davranmamak lazım, stratejilerini tekrar gözden geçirmek ve mümkünse her şeyi yazılı hale getirmek akıllıca olur. İşte tam bu noktada elimizdeki bir başka veri, yani kılıç onlusu kartının enerjisi de devreye giriyor gibi.
Kılıç onlusu mu? O biraz ürkütücü değil mi ya? Hani sırtından bıçaklanmış gibi bir figür vardır o kartta. Kariyerde bir bitiş veya hayal kırıklığı mı demek bu şimdi? O Merkür-Neptün sisi dağılınca acı gerçekler mi ortaya çıkacak yani? Biraz endişelendim şimdi oğlaklar adına.
Evet, kılıç onlusu genellikle bir dönemin sonunu, bazen acı verici bir şekilde de olsa bir bitişi veya kaçınılmaz gerçeklerle yüzleşmeyi simgeler. Korkutucu görünebilir ama her zaman kötü değildir. O Merkür-Neptün karşıtlığının yarattığı belirsizlik perdesi kalktığında kariyerle ilgili bir durumun gerçek yüzü ortaya çıkabilir. Belki bir projenin aslında ilerlemediğini fark edersin. Belki bir iş teklifi beklediğin gibi sonuçlanmaz ya da mevcut pozisyonunun artık sana hizmet etmediğini, seni mutlu etmediğini anlarsın. Bu bir sonlanma veya hayal kırıklığı gibi görünse de aslında artık sana uymayan bir durumu geride bırakıp yeni bir yola yer açmak için bir işaret de olabilir. Zor olsa da bir nevi temizlik gibi düşünmek lazım.
Of, hafta ortası biraz dikenliymiş gerçekten. Üst üste geldi zorluklar. Neyse ki cuma günü rüzgar yön değiştiriyor gibi duruyor. Merkür bu sefer Uranüs ve Plüto ile harika açılar yapıyor.
Of be! Artık o sis dağılıyor mu? Kariyerdeki o belirsizlikler netleşiyor mu? Ani parlak fikirler mi geliyor?
Evet, Cuma günü adeta bir ampul yanma anı yaşanabilir. Kariyer evindeki Merkür, ani değişimler ve yaratıcılık gezegeni Uranüs ki o da senin aşk, çocuklar, yaratıcılık evinde, yani beşinci evinde. Ve dönüşümün gücü Plüto senin kişisel gücünü ve imajını temsil eden birinci evinde ile uyumlu açılar yapıyor. Bu harika bir kombinasyon. Bu hafta ortasındaki o sinir bozucu belirsizliklerin dağılmaya başladığını gösteriyor. Taze ve orijinal bakış açıları, ani farkındalıklar ve hatta işle ilgili çığır açıcı, yenilikçi fikirler ortaya çıkabilir. Belki yaratıcı bir proje fikri aklına düşer, belki aşk hayatın veya çocuklarınla ilgili bir durum kariyerine beklenmedik bir ilham verir. Ya da kişisel gücünü karizmatik bir şekilde ortaya koyarak kariyerinde ani ve olumlu bir dönüşüm yaratırsın. Özellikle güvendiğin kişilerle, belki ortaklarınla veya arkadaşlarınla yapacağın derin sohbetler çok aydınlatıcı olabilir Cuma günü.
Harika. İşte bu güzel haber. Cuma günü bir de aşk ve güzellik gezegeni Venüs, Başak Burcu'na yani senin dokuzuncu evine geçiyor. Burası yüksek öğrenim, felsefe, uzaklar, seyahatler, hukuk, yabancılarla ilişkiler demek. Bu geçiş ne gibi güzellikler getirebilir? Yeni ufuklara yelken açmak gibi mi? Kulağa çok hoş geliyor.
Kesinlikle öyle. Venüs'ün bu alana geçişi öğrenme isteğini kamçılayabilir. Yeni kültürler keşfetme arzusu, uzun bir seyahat planı yapma isteği artabilir. Akademik bir çalışmaya başlama motivasyonu veya hayatına daha derin bir anlam katacak yeni bir felsefe arayışı getirebilir. Daha detaycı, pratik ve belki de hizmet odaklı bir şekilde yeni bilgilere veya inançlara yönelebilirsin. Belki yabancı dili öğrenmeye başlarsın, belki yurt dışı bağlantılı bir iş konusu daha cazip hale gelir. Hatta bazı yorumlara göre bu geçiş finansal olarak da şans getirebilir. Belki bir eğitim bursu, belki seyahatle ilgili güzel bir fırsat yakalayabilirsin. Adeta bir gerçeği arama yolculuğu başlıyor diyebiliriz senin için. Daha anlamlı bir şeyler arama isteği.
Ama dur bakalım, yeni mi bir ama var? Sanki bu hafta hep bir iyi bir kötü gidiyor. Cumartesi günü bu güzelim Venüs dokuzuncu evde, sürprizler ustası Uranüs beşinci evde ile gergin bir etkileşim içine giriyormuş. Kare açı yapıyorlar. Bu ne demek şimdi? O güzelim seyahat planı aniden iptal mi olabilir ya da aşk hayatındaki bir sürpriz eğitim planlarını mı alt üst edebilir? Ne gibi sürprizler bunlar?
Tam üstüne bastın. Bu kare açı işte tam da o yeni ufuklar, eğitim, seyahat, inançlar veya hukuksal konularla ilgili beklenmedik gelişmeleri getirebilir. Ani plan değişiklikleri veya fikirlerde keskin U dönüşleri olabilir. Planladığın bir yolculuk aniden ertelenebilir, evet, veya başvurduğun bir eğitim programından şaşırtıcı bir haber alabilirsin. Ya da inandığın bir konuda fikrini tamamen değiştirecek bir olay yaşayabilirsin.
Belki de aşk hayatındaki, Uranüs beşinci evde ya, ani bir gelişme, mesela yeni bir aşk veya mevcut ilişkideki bir çalkantı, senin yurt dışı veya eğitim planlarını etkileyebilir. Bu yüzden cumartesi günü esnek olmak çok önemli, B planını hazır tutmak ve ani gelişmelere haydi bakalım bu da nereden çıktı diyerek adapte olabilmek gerekiyor. Akışta kalmak lazım.
Anlaşıldı. Cumartesi günü akışta kalıyoruz, sürprizlere açığız ve geldik haftanın finaline. Pazar günü Başak Burcu'nda Güney Ay düğümü tarafında yine o dokuzuncu evde bir güneş tutulması var. Bu gerçekten büyük bir olay olmalı. Haftanın tüm etkileri burada zirveye mi ulaşıyor? Peki tüm bunlar ne anlama geliyor sevgili Oğlak için? Bir devir kapanıyor mu, ne oluyor?
Evet, bu tutulma senin için çok önemli bir dönüm noktası. Kesinlikle haftanın en önemli olayı. Güney ay düğümü tutulmaları genellikle geçmişi, bırakılması gereken alışkanlıkları, tamamlanması gereken döngüleri ve kadersel temaları işaret eder. Bunun senin dokuzuncu evinde olması, hayatında özellikle dünya görüşün, inançların, yüksek öğrenim, uzun seyahatler, hukuksal konular, yayıncılık veya yaşam felsefenle ilgili bir sayfanın güçlü bir şekilde kapandığını gösteriyor. Artık sana hizmet etmeyen katı düşünce kalıpları, eski inançlar, belki de sana dar gelen bir hayat felsefesi kökten değişebilir bu tutulmayla birlikte. Belki eski bir ideolojiyi tamamen bırakıp yepyeni bir bakış açısı benimsersin. Belki bir eğitim programını tamamlayıp o defteri kapatır ve farklı bir alana yönelirsin. Belki de uzun zamandır hayalini kurduğun ama yapamam dediğin o uzak yolculuğa çıkma veya taşınma kararını nihayet alırsın. Bu artık miadını doldurmuş kalıpları cesaretle bırakıp ruhuna daha uygun, daha anlamlı bir yöne doğru ilerlemek için evrenden gelen güçlü bir itilim.
Kulağa hem heyecan verici hem de biraz korkutucu geliyor açıkçası. Büyük bir değişim bu. Peki bu büyük dönüşümün, bu kapı kapatmanın zorlayıcı bir yanı var mı? Yoksa her şey tereyağından kıl çeker gibi mi olacak? Keşke öyle olsa.
Maalesef ikincisi pek olası değil. Keşke olsa ama astrolojide genelde büyük değişimler biraz sancılı olur. Bu tutulma senin iletişim, yakın çevre ve kardeşler evindeki üçüncü ev Satürn ile zorlu bir karşıt açı yapıyor. Satürn de biliyorsun engeller, sorumluluklar, dersler demek. Bu da demek oluyor ki bu büyüme, bu genişleme, bu yeni ufuklara açılma süreci bazı sorumluluklar, engeller, iletişim zorlukları veya yakın çevrenden, kardeşler, komşular, akrabalar gelen kısıtlamalarla birlikte gelebilir.
Belki yeni bir eğitime başlamak istiyorsun ama kardeşinle ilgili bir sorumluluk seni engelliyor. Belki yurt dışına açılmak istiyorsun ama vize işlemleri, bürokrasi, tipik Satürn işleri canını sıkıyor. Belki yeni fikirlerini anlatmak istiyorsun ama yakın çevren seni anlamıyor veya eleştiriyor. Yani evet, bir kapı kapanıp yenisi açılıyor ama bu geçiş biraz sancılı olabilir. Testlerden geçebilirsin. Fikirlerini sağlamlaştırmak, adımlarını planlı atmak, iletişimde net olmak ve potansiyel engellere karşı hazırlıklı olmak gerekecek bu süreçte. Sabır yine devrede.
Hmm, yani evren hadi değiş artık diyor ama bir yandan da önüne küçük engeller koyuyor, öyle mi? Bizi test ediyor resmen. İlginç bir şekilde elimizdeki başka bir kaynak olan salyangoz kartı da tam bu noktada görünmeyene güven mesajını veriyormuş. Bu da tarottan. Belki de bu tutulma o Satürn karşıtlığının getirdiği belirsizliklere ve engellere rağmen sonuçları hemen görmesen bile attığın adımlara ve gelecekteki potansiyele inanma cesaretini bulmakla ilgili. Sürece güvenmek gerekiyor anlaşılan. Salyangoz gibi yavaş ama emin adımlarla ilerlemek belki de. Ne dersin?
Kesinlikle öyle. Salyangozun mesajı bu tutulmanın enerjisiyle mükemmel bir uyum içinde. Tam da dediğin gibi hemen somut sonuçlar beklemek yerine içsel bir bilinçle, sabırla ve o görünmeyen ama seni destekleyen güçlere güvenerek ilerlemek gerekebilir. Değişim belki yavaş olacak ama köklü ve kalıcı olacak. Satürn engelleri de aslında seni daha dayanıklı kılmak ve attığın adımları sağlamlaştırmak için orada olabilir. Bir nevi sağlamlık testi gibi düşün.
Harika. Tüm bu gezegen danslarını, kart mesajlarını bir araya getirdiğimizde sevgili Oğlak, senin için bu haftanın aşk, kariyer, para ve sağlık başlıklarında özeti ne olur? Şöyle bir toparlayalım mı? Nelere ekstra dikkat etmeli, hangi rüzgarları arkana almalısın?
Toparlayalım o zaman senin için haftanın kısa ve net özetini, evet. Aşk. Haftanın başında ilişkilerde şifa ve derinleşme mümkün ama ailevi kökenli eski güvensizlikler de su yüzüne çıkabilir, dikkat. İmparator enerjisiyle daha ciddi, sorumluluk alan bir tavır sergileyebilirsin ilişkilerde. Hafta ortası iletişimde dikkat, yanlış anlaşılmalar olabilir partnerinle. Cuma'dan sonra Venüs'ün etkisiyle farklı kültürlerden insanları çekilebilirsin ya da partnerinle ufuk açıcı planlar yapabilirsin. Ama cumartesi ani gelişmeler planları bozabilir, esnek ol. Pazar günkü tutulma ise ilişkiye bakış açını kökten değiştirebilir. Artık sana uymayan beklentileri bırakma zamanı. Sağlıklı sınırlar çizmek önemli olacak.
Peki ya kariyer?
O kılıç onlusu falan biraz ürkütmüştü beni. Kariyerde durum ne?
Kariyer. Haftaya potansiyel finansal gelişmelerle veya ortaklı işlerde ilerlemeyle başlayabilirsin. İmparator kartı kontrolü ele alma gücü veriyor, liderlik yapabilirsin. Ancak çarşamba, perşembe iletişim sorunları, belirsizlikler, gecikmeler ve hatta bir bitiş veya hayal kırıklığı yaşanabilir. Evet, o kılıç onlusu etkisiyle. Sakin kalıp durumu gözlemlemek en iyisi. Cuma'dan itibaren ise Merkür'ün güzel açılarıyla ani çözümler, parlak fikirler ve netlik geliyor. Yaratıcılığını kullan, yeni stratejiler geliştir. Pazar günkü tutulma kariyer hedeflerini sorgulatabilir. Yeni bir eğitim, yurt dışı bağlantısı veya uzmanlık alanı değişikliği gündeme gelebilir. Yeni bir yön belirleyebilirsin. Ancak Satürn etkisi bu yeni hedeflere ulaşmanın çaba, disiplin ve sabır gerektireceğini unutma diyor. Kolay olmayacak ama kalıcı olacak. Para, haftanın başında ortak kaynaklardan yatırım, miras, kredi, eşin parası ve olumlu haberler alabilirsin. Bir rahatlama olabilir. Cuma'dan sonra Venüs eğitim veya seyahatle ilgili finansal fırsatlar getirebilir. Ama hafta ortasındaki Merkür etkileşimleri para konularında kafa karışıklığı veya gecikmelere yol açabilir. Önemli kararları ertelemek iyi olabilir. Kariyerdeki olası sonlanmalar dolaylı yoldan maddi durumu etkileyebilir tabii ki. Cumartesi günü Uranüs etkisiyle özellikle keyfi harcamalar, hobiler veya çocuklarla ilgili konularda ani ve beklenmedik masraflar çıkabilir. Dikkat! Bütçeni iyi yap, ani finansal kararlardan kaçın bu hafta. Tutulma, parayla ilgili uzun vadeli inançlarını ve hedeflerini gözden geçirmene neden olabilir. Belki para kazanma şeklini sorgularsın.
Son olarak sağlık ve ruh hali. Bu kadar olay olurken oğlaklar nasıl sağlam kalacak? Psikoloji önemli.
Sağlık ruh hali. Bu hafta anahtar kelimeler: dönüşüm, zihinsel esneklik ve sabır. Ruh hali biraz inişli çıkışlı olabilir. Haftanın başındaki şifa enerjileri ruhsal olarak iyi gelebilir. Ama hafta ortasındaki iletişim zorlukları ve potansiyel kariyer stresi zihinsel yorgunluk yaratabilir. Meditasyon, doğa yürüyüşleri iyi gelir. Stresle başa çıkma yöntemleri bulmak önemli. Cuma günkü aydınlanma enerjileri moralleri yükseltebilir. Pazar günkü tutulma zihinsel olarak seni çok genişletebilir, katı düşüncelerden kurtulmak büyük bir rahatlama getirecektir. Salyangoz gibi sürece güvenmek ve imparator gibi içindeki gücü hatırlamak ruh sağlığın için kritik. Kendine inanmak yani. Fiziksel olarak ise seyahatlerde ekstra dikkatli olmakta fayda var. Ufak tefek aksilikler olabilir.
Şahane bir özet oldu. Çok teşekkürler. Anlaşılan oğlaklar için hem meydan okumalarla dolu hem de kişisel büyümeyi, özellikle zihinsel ve felsefi olarak genişlemeyi tetikleyen dolu dolu bir hafta.
Eskiyi, artık işlemeyen inançları ve belki de bazı kariyer hedeflerini geride bırakıp yeni başlangıçlara ve daha geniş bir bakış açısına yer açma zamanı gibi görünüyor. Biraz zorlayıcı ama sonuçları güzel olacak gibi. Evet aşklarım, Oğlak ve Yükselen Oğlak burçları için on beş yirmi bir Eylül haftasının gökyüzü fısıltıları ve kartların mesajları işte böyleydi. Umarız bu detaylı ama bir o kadar da keyifli sohbetimiz yolunuza ışık tutmuştur.
Unutma tabii bunlar genel etkiler. Senin kişisel doğum haritan bu yorumları daha da özelleştirecektir elbette. Herkesin haritası kendine özel. Belki bu hafta kendine şu soruyu sorabilirsin. Hayatımda artık bana hizmet etmeyen hangi inanç veya düşünce kalıbını bırakmaya hazırım? Ve görünürde engeller olsa bile, yani o Satürn engelleri, filizlenmesini istediğim o yeni ufuklara ne kadar güveniyorum? O engellere rağmen sürece teslim olmak ve içindeki o güçlü imparatoru, yönetici gücüne inanmak sence nasıl bir fark yaratırdı hayatında? Bunu bir düşün istersen.
Çok güzel bir soru oldu bu kapanış için. Haftalık analizlerimizi kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı ve o minik bildirim zilini açmayı sakın unutmayın, olur mu canlarım? Böylece yeni sohbetlerimizden ilk siz haberdar olursunuz, gökyüzünden haberler anında cebinize düşer, hiçbir detayı kaçırmazsınız. Ve tabii eğer bu sohbet hoşunuza gittiyse o güzel parmaklarınız bir beğen butonuna dokunsun lütfen, bize de bir aferin olsun emeğimizin karşılığı. Haftaya başka bir burcun derinliklerine dalmak üzere şimdilik hoşça kalın aşklarım. Kendinize ve yıldızlarınıza çok ama çok iyi bakın. Görüşmek üzere.